Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl ev yapılır onu göstereceğim. Ev bayağı bir güzel arkadaşlar. Ben de en iyi evde kaydettim. Güneş doğuyor tam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir ev. Ee, içinden daha sonra göstereceğim. Gördüğünüz gibi böyle bir ev. Bayağı güzel. Çitlerle böyle kapattım. Sonra biraz da şey ekledim. Ee, çitlerle kapalı. Biraz da ot falan ekledim. Çiçek. Ee, kapı açtık. Evin içerisinde böyle yaptım arkadaşlar. Böyle çok güzel bir ev. Şimdi nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar ee, şundan alıyoruz. İkincisinde ise bir ağaç. Hangisini istiyorsanız. Sonra diğerlerini anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce şurada gözüküyor zaten. Şuradan bir, iki, üç, dört tane. Dört tane şuraya koyalım. Şöyle bir, iki, bundan değil ağaç. Bir, iki, bir, iki, üç, dört. Bunun ölçüsü şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, yedi kare gideceğiz. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonrasında dört tane bundan koyuyoruz arkadaşlar. Ya bir çekil şuradan ya. Üf, kuzu kuzu be. <laughs> Allah'ım ya. Arkadaşlar. Ee, şöyle yedi oldu herhalde. bir, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Bir tane daha şöyle bir, iki, üç, dört, dört. Yine buradan koyuyoruz arkadaşlar. Böyle online oynayabilirsiniz arkadaşlarınıza böyle ev yaparak. Şöyle yedi oldu herhalde. Fazla gitmişim. dört tane buradan gideceğiz arkadaşlar. Yanlış yok, beş tane ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane buradan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane buradan. yedi, yedi böyle. dört diyorum ya. Neyse. yedi, yedi öyle gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu hızlıca yap yapmaya çalışacağım çünkü on beş dakikadan fazla video çekemiyorum. Şöyle tam hizasına gibi de. Neyse. Şimdi arkadaşlar şu eve bakın. İki yerine kaplıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde iki yerine kaplıyoruz. Olabildiğim kadar hızlı yapacağım. Şöyle hızlıca yine şu kısmı da şöyle bir kapı yapacağımız için bir boşluk kalacak. Şöyle ee, şu kısmı kıracağız. bir, iki, üç. bir, iki, üç, tamam. Şimdi şu kısımlara en üstte bir tane daha yapıyoruz arkadaşlar bundan. Evimiz bitmek üzere. Ya fazla bir şey kalmadı yani. Size fazla gelebilir ama bana çok az geliyor. Şöyle üstlerini e, kapatıyoruz. Kapatalım. Sonra şu altılara ise cam koyacağız. Şunu da kapatalım. Unutmayalım. Unutmayalım. Unutuyordum. Şimdi cam alalım. <clears throat> Glass. Ee, onlar lazım olabilir. O yüzden şey yapmadım. İçin arkadaşlar siz tamamen doldursunuz. Neyse zaman kalırsa ben yine size gösteririm arkadaşlar. Zamanım kalırsa size gösteririm. İçini siz istediğiniz gibi yapın. Zamanım kalırsa, dediğim gibi zamanım kalırsa ben de içini dolduracağım. Bunu arkadaşım yani kuzenimle, isterseniz kuzeninizle, isterseniz arkadaşınızla, isterseniz kardeşinizle oynayabilirsiniz. Ben kuzenimle oynayacağım. O yüzden arkadaşlar bunu ev tasarlıyorum öyle. Arkadaşlar bu e, biraz uzun sürebilir. Ya nasıl girmiş ya? Girmeyin oğlum, girmeyin buraya. Ha, çıkacak mısınız? Çıkın hadi. Çık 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 çık. Hepiniz çıkın. Çık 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 çık. Neyse. Boş ver. Şimdi ise evin evi böyle. Üstünde tamamlayacağız arkadaşlar. Üstünde tahtayla kapatıyoruz. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Ee, ışık alın. Bir tane şöyle ışık alın. Bir ışığı buraya, ikincisini buraya, üçüncüsünü buraya, dördüncüsünü de buraya. Böyle koyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar merak etmeyin, G T A beş videosu da gelecek PlayStation üçte.
Ee, ben de sabırsızlıkla çekmeyi bekliyorum. Biraz hızlı yapacağım. Şöyle. Arkadaşlar görevler olacak olacak evet. Serbest modlar, hileler. Şu an askeriye çalıyorum arkadaşlar. Askeriyeden jet çalacağım. Onu planlıyorum. Bu videomu da jet çalabilirim. Ee, tabii hani yeni video yapacağım ya. Şunu bir atayım şöyle. Tamam. Hani jet çalacağım için bir sürü hile yapmam lazım. Hemen onu yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ee, merdiven alıyoruz. Merdivenlerimiz nerede? Ben bulsam. Heh, merdivenimiz burada. Şunu alıyoruz. Ee, girişi arkadaşlar ilk önce şundan şöyle, pardon, şuraya. Ya bak içeri giriyorlar ya. Ben ne yapayım sizi? Çıkın lan şuradan, çıkın. Çık. Sen de öldüreyim, tamam. Evet arkadaşlar, sekizinci dakika gelmişiz. Fazla da bir şey yapamıyorum. Ee, neyse. Yani on on beş dakikadan fazla video çekemiyorum. Olsun, biraz daha var yani. Arkadaşlar şöyle yana doğru, pardon, şöyle şöyle yana doğru yapıyoruz. Hmm. Böylelikle doldurmuş oluyoruz. Daha daha bitmedi yani. Biraz daha aşağıdan şöyle yapmamız lazım. Ya bunun için bayağı bir uğraşmanız lazım arkadaşlar. Tabii eğer bu evi yapmak istiyorsanız, böyle güzelce kullanmak istiyorsanız uğraşacaksınız, üşenmeyeceksiniz. Yani G T A'da nasıl uçak çalıyorsun da üşenmiyorsun. Bunu da yani onun gibi bir şey düşünün. Yani sizi kırmak anlamında değil. Yani üşenmeden yapın her şeyi. Sadece oyunu değil. Yani beni yanlış anlamayın. Şurada yaptığımız bitiyor. Üf, şu ters koyuluyor ya, hiç sevmiyorum. Biraz daha aşağı.
dokuzuncu dakikadayız. onuncu dakika geleceğim. Of. Üstleri de ya yaptım mı bitiyor. Bunu da ikişer ikişer koyacağız. İlk önce birer birer koyayım. Ondan sonra üstünde birazdan tamamlarım. Yeni bir intro var. Tut tut tut. Yani şöyle. Tut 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 tut. Böyle bir intro. Evet arkadaşlar. Burası tam oldu. Şuraya da şunlarla doldurursunuz. Siz böyle. Şöyle dolduralım hemen ya. Hiç uğraşmadan. Evet. Aynı ev. Aynı şekil. Bunun üstü biraz daha şey. Aynısını bunun gibi yaparsınız. Çünkü on birinci dakikadayız. Ben hemen yapmak istemiyorum. Arkadaşlar hemen çit alalım. Çit. Hemen şöyle çitlerle döşeyelim. Hemen şöyle hızlıca yapalım. Ve kalanlarını da hemen toplarım. Evet. Şimdi evimiz bitti. Öyle.
Kaydetmiş oldu. Bu önü biraz uzattım. Arkaları da çitlerle biraz uzattım. Yanları biraz geniş yaptım. Arkayı normal e, şu şekil yaptım. Normal arkayı şu şekil yaptım böyle. İçi de böyle. Güzel oldu aslında ya. Evet. Bugünlük bu kadar ev yapımı. Görüşmek üzere.